Arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Sprout çıkartma taktiğini deneyeceğiz abi. Şu an geleli 200 saniye falan oldu gençler. Hemen şöyle taktiğimize başlayalım gençler. Geçelim şuraya. Hemen abi kodumuzu girelim abi bak. Şimdi bu kutularda hep şey için, Sprout için biriktirmiştim gençler. Çıkartacağımı biliyorum gençler. Rahat olun siz, çıkartacağım bugün. Abi bugün free. Şöyle slash yazıyoruz abi. Şuradan karakter. Abi E'leri 3 ile yazıyoruz. Bak şurayı yanlış yazdık. Şurayı bak şuraya abi karakter. Abi E'leri 3 olarak yazıyoruz abi, tamam mı? Şöyle buraya giriyoruz abi. 3 kez girdik mi? Tamam abi. Şöyle girelim. Bak abi gelelim hemen savaşçılara. Geliyoruz abi şimdi hemen bak izleyin abi bak. Sprout'a 3 kez tıklıyoruz gençler. 3 kez. 3 kez tıklıyoruz abi. Bak garanti olsun diye BB'yi de tıklayalım gençler. BB'yi de çıkartalım hazır gelmişken oradan. Şöyle abi bu sefer hiç direkt oyuna falan girmeyeceğiz, tamam mı? Ya da girelim gençler, bir totem olsun, tamam mı? Şöyle burada çıkart buradan. Şöyle ya da oyuna girmeyelim abi. Direkt başlayalım isterseniz. Zaten bir sürü kutu var. Şöyle bir totem yapalım gençler. Öyle şey yapalım. Oyuna girmeyeceğiz çünkü totemimizi kesinlikle yapmamız lazım. Şöyle girip çıkalım. Bir şeyler yapalım gençler. Kulübe tıklayalım. Şöyle çıkalım. Hemen mega kutularımıza başlayalım abi. Hadi bakalım direkt bir 6 tıkla başlasak güzel olmaz mı? 5 tık neyse. Hemen şöyle serice geçelim gençler. 6 elmas süper abi. Şuradan şunu alalım. Şunu da Rico nerede abi? Rico'ya vermemiz lazım. Yanlış bir karakter vermek istemiyorum. Rico'ya verdik abi bunda. Şöyle hemen ikinci mega kutumuza geçiyoruz abi. 5 tık dedi bunlardan. Tamam abi, sıkıntı yok. Şöyle hemen büyük kutularımıza geçelim abi bak. Bugün Sprout'u çıkartacağız abi. O taktik işe yarayacak. Bugün o Sprout gelecek gençler. Rahat olun. Bugün o Sprout'u çıkartacağız. Hiç sıkıntı yok. Şöyle abi hemen büyük kutularımızı da açalım abi. Şöyle. Büyük kutudan açalım gençler. Büyük kutularımız bir hemen küçük kutulara seriden geçelim. Şöyle seriden açalım gençler. 62 tane abi kutumuz kaldı. Şöyle hiç bakmadan abi serice açıyorum. O Sprout'u abi bugün çıkartacağız. Kaçarı yok. O Sprout bugün çıkacak abi. Şöyle 57 tane var abi. Hemen açarız 56. O Sprout'u çıkartacağız abi. Şöyle ne geldi? Aksesuar geldi gençler. Şöyle 53 tane kutumuz kaldı. Ve abi Sprout geliyor dedim abi bak. Sprout'u çıkartacağız abi. Ya bana güvenin abi ya. Sprout çıkartacağız abi. Taktik bu işte. Sprout'u çıkartırım gençler. Bu da herkese kapak olsun gençler. Taktiğe inanmayanlara gerçekten kapak olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şöyle kutuları da açalım gençler. Şöyle hızlıca açalım bak. Gördünüz abi. Taktik bu ya. Benim taktiğim budur abi. Kimse lafı etmesin gençler. Yani taktiği ya işe yaramıyor diyenler. Yani şimdi gelsin abi. Süper Ender falan dediler gençler bak. Yani taktiğe inanmayan da ne bileyim abi şimdi bak. Şöyle Şöyle totemimizi de yapalım gençler. Zaten çıkacak bir şey ama tek Bibi kaldı. Bibi de çıkarırız abi. Şöyle Bibi totemi de yapalım. Hemen şöyle abi şunu da açalım. Gördünüz mü abi? Sprout'u direkt çıkarttık. Yani olay bu gençler. Yani inanmayanlar şimdi gelsinler desinler Süper Ender'den çıkartın desinler abi. Yani bizde yalan yok abi. Bizim taktik işe yarıyor. Totem yapmak abi önemli. Taktik değil de abi totem. Totem önemli. Ya toteme de ben taktik diyorum işte gençler. Yapmanız gereken bunlar sadece. Şöyle abi açalım. Şimdi diyenler olacak, yok bir sürü kutu biriktirdin öyle açtın. Aa bakın kaçıncı kutuda açtık çıkarttığımı gördünüz zaten. Şimdi hiç şey yapmaya gerek yok bence gençler. Şöyle hemen açalım. Gençler de şu kutular böyle boşuna zaman harcamayayım gençler. Sadece ben size taktiği göstermek için açtım gençler. Gördüğünüz gibi abi Sprout'u çıkarttık. Hemen ben bunu yayınlayacağım abi, taktiği görün. Bir sürü yalan video olacak ama gerçekten ben gerçek bir video atıyorum gençler. Görün abi taktiği. Sprout çıkarttık abi. Taktik efsane gerçekten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler. Görüşmek üzere. Böyle taktiklerin devamı gelsin istiyorsanız da kesinlikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum.